Trafikte tartıştı. O anlarda sürücülerden biri aracından indi. Arkadaki
Herkeste çok fazla aşırı kin ve nefret vardı arkadaşlar trafik.
Arkadaki aracın camını yumrukladı. Taraflar birbirlerinden şikayetçi olurken savcılığın soruşturması da var.
Çok basit, yirmi tonluk bir kamyonun yüz on kilometreden elli kilometreye düşebilme olasılığı hiçbir fren sistemiyle mümkün değil çok kısa mesafelerde arkadaşlar.
İstanbul Sancaktepe'de sürücülerin yol verme tartışmasında yine kan döküldü. Silahla vurulan bir sürücü ölümden döndü. Vallahi rastgele yaşıyoruz.
Sadece şiddet servis ediliyor.
Şimdi kusura bakma diyorsun be sen. Lan gerizekalı diye başladı söze.
Bu da yetmiyor. Gece on birden gece birlere ikiye kadar yirmi tane insanı bir adaya atmışlar. Bunların kavgaları servis ediliyor. Sabah dokuzdan gece bire kadar ekranlarda şiddet gördüm arkadaşlar. sekiz dolarlık hediye istenilen vergi yirmi yedi dolar Avustralya doları, altı yüz yetmiş beş T L. Günah, yazık. Bu ülkede nasıl bir araba kültürü yaşasın bu insan? Japon Herkese selamlar. Avustralya'nın kışında bahardan kalma bir günde kendime bahçe yaptım. Bu video sohbet ve muhabbet tadında olacak arkadaşlar. Araba sevdalıları çayınızı kahvenizi alın ve benim iki bin on dokuz ve iki bin yirmi beş tam altı yıl sonra Türkiye'yi ziyaret ettikten sonra altı yıl içinde gözlemlediğim araba kültürü, trafik ve bu analizler sizin ileride neden bir M K dört Supra sahibi olamayacağınızın kanıtı olacak bana göre. Hazırsanız hadi başlayalım. Uzun zamandır Instagram'dan ve YouTube'dan takip eden arkadaşlar biliyordur ki yakın zaman zarfı içinde Türkiye'yi ziyaret ettim. Türkiye'yi ziyaret etmemin asıl sebebi, aslında bunu hiçbir videoda şu ana kadar söylemedim. Ama R otuz dört Skyline'ı yaparken bunu defalarca tekrar etmiştim ama o bölümlerin hepsini videolarda kestim. Bu araba her şeye değer. Beni bayağı bir uğraştırdı. Ama en sonunda öyle ya da böyle marşı basacağız. İstediğimiz beygir gücünü alacağız. Ve umarım Türkiye'de beraber gezeceğiz. Gerçekten projeye ilk başladığımda iki bin yirmi bir yılında altı ayda bu arabayı bitirip iki bin bir yazında Türkiye'ye indirmek vardı arkadaşlar. Ama ne yazık ki sağlık sorunları, projenin durması ve aksaklıklardan dolayı bu oldukça gecikmişti. Her aklı başında insan gibi bir karar vermeden önce düzgünce analiz ve plan yapmam gerekiyordu. Onun için Türkiye'ye indim arkadaşlar. İlk Benim gözlemlerim trafikte altı yıl sonra hiçbir şeyin değişmediğiydi. Sağ olsun abim geldi, havaalanından aldı. seksen kilometre hız sınırı olan yolda seyir halindeyken arkadan gelen bir araba selektör yaparak bizden hızlanmamızı veya yol vermemizi istedi. Zaten seksen kilometre hız. Hani bugün bütün arabalar yüz seksen iki yüz yapabiliyor fabrikadan çıkan arabalar. Ve bu araba bir nokta dört dizeldi. Hiç insanların diğer araçları taciz etmeleri kesinlikle değişmemiş arkadaşlar. Şehir merkezine yaklaştığımızda bayanı erkeği elinde telefonu mesaj yazanı, telefonla konuşanı, hatta bir abiyi görmüştüm sağ tarafta sol tarafa geçmeye çalışıyor. Elinde böyle sol elinde telefon, direksiyonla beraber kör nokta göremiyor bile, dönmeye çalışıyor. O kadar tehlikeli araba kullananlar vardı ki. Ve bunların hiçbiri altı yıl sonra değişmemiş arkadaşlar. Peki bunlar nasıl düzelir? Bütün sorunlardan sonra çok basit çözümleri de söyleyeceğim arkadaşlar. Şehir trafiği berbat durumdaydı. Her yerde trafik polisleri vardı ama o trafik polislerinin de taksisine bindiğim emniyet kemeri takmayı sevmeyen bir taksi şoförü abimiz bunların atanamayan öğretmenler olduğunu ve bunları trafik polisi yapıldığını falan söyledi. Tabii ne derece doğru bilmiyorum. Her tarafta trafik polisi olmasına rağmen İzmir İnönü Caddesi'nde iki gidiş iki geliş olan yol tek geliş tek gidişe düşmüş. Çünkü semtlerde tabii ki altı yıl sonra araba sahip olma oranı doğal olarak arttığı için bu kesinlikle doğal. Otoparklar yapılmamış. Her büyük şehirlerde ya asansörlü ya katlı otoparklar eksikti arkadaşlar. Çok basit şehir planlaması bu işi yapmamış. İzmir'de benim gördüğüm tek değişen şey üç dört tane gökdelendi. Onun dışında hiçbir şey değişmemiş altı yılın sonunda. Ve bunlar aslında çok basit çözülebilecek problemler bana göre. Çoğu yerde motorcu kardeşlerim aralardan sığıp gitmesi, çoğu yerde dur işaretlerin, trafik levhalarının eksikliği, şehir merkezinde insanların otopark ve işte yol verme kavgaları. Herkeste çok fazla aşırı kin ve nefret vardı arkadaşlar trafikte.
Ankara'da trafikte yaşanan kavgada bir sürücü tartıştığı sürücüyü döner bıçağıyla yaraladı. Yaralının yanındaki kadın canı pahasına döner bıçaklı saldırganı durdurmaya çalıştı. Otoyolda dehşet anları kameraya yansıdı.
Bu kadar yoğun trafiğin insanların arabalarını park edememesi, işte normalde Türk kültüründe insanların işte arabayı bir, bir yatırım aracı olarak gördüğü ülkede eminim ki katlı otoparklar, şehir her semte yapılan şehir merkezlerinde de dahil katlı otoparklar bu sorunu son derece çözer. Sonuçta orijinalliğe bu kadar önem veren bir araba kültürü, ekspertizler, bilmem neler falan, boya değişen, şu yok bu yok vesaire.
diyen insanların eminim belli aidatlar karşılığında şehrin belli yerlerinde her semtinde bu semtte oturanlara tahsis edilen otoparkları eminim ki seve seve kullanacaklardır. Çünkü sonuçta dünyanın en pahalı arabasını alıyorlar değil mi? Yani öyleydi. Birazdan ona da geleceğiz arkadaşlar. Çok basit çözülebilir problemlerin görmezden gelindiği bir sistem vardı. Trafikle ilgili şehir belediyelerinin çok basitçe yapabileceği P R yapılmamış. Bu nasıl yapılır arkadaşlar? Bir çıkar bir trafik polisi abimiz der ki kardeşim trafikte kavşaktan böyle geçersen bu kadar. Egzozun işte bu desibel olmalı. İşte şunu şu saatte müzik açarsan cezası bu kadar. İnsanları sürekli bir sosyal medyadan eğiterek, YouTube'dan eğiterek neyin ne hakkı olduğunu veya bu insanlar burada işte yazarak kardeşim işte biz yokuştayız, buraya bir tane dur levhası lazım yoksa arabalar sürekli kaza yapıyor burada diye bir iletişim halinde toplum ve belediyeler bu işi çok kolayca çözebilirler arkadaşlar. Ama benim gördüğüm hiçbir şey çözülmemiş. Aksine görmezden gelinip işte altı yılda insanların otomatik olarak sahip oldukları araba sayısı arttığı için trafik berbat haldeydi. Şehirler arası yolculuk yapmaya karar verdiğimde snowboard yapmaya giderken trafik levhalarının çok yanlış olduğunu gördüm. Hani yüz on kilometreden direkt elli kilometreye düşen levhalar vardı. Hiçbir şekilde işte iki kilometre sonra şehir merkezi yavaşlayınız veya işte yüz on sa, yüz kırk sa, yüz on, yüz on sa, yetmiş, yetmiş ise elli, bu atıyorum beş altı kilometreye yayılabilir. İnsanlar yavaş yavaş durup şehir merkezine geldiklerinin farkına varabilirler. Çok fazla trafik levhası eksikliği vardı ve hani her fizik bilen bir insanın çok basit yirmi tonluk bir kamyonun yüz on kilometreden elli kilometreye düşebilme olasılığı hiçbir fren sistemiyle mümkün değil çok kısa mesafelerde arkadaşlar. Bunlar gözüme çarpan yanlışlardı. Bunlar da çok basit şekilde insanlara, kamyon şoförlerine, binek araçlara, motosikletlilere hepsine çok kolay ulaşılabilecek levhalarla, bildirimlerle, gerekirse telefonla bugün işte yapılacak yol çalışmalarına kadar ulaşılabilecek bir teknolojide yaşıyoruz. Ve bunlar çok kolay çözülebilecek problemlerin hiçbiri ama hiçbiri çözülmemişti arkadaş. Bu kadar sorunun çözülmemesi ve insanların gerginliğini sadece ekonomik sorunlar olduğunu zannettim arkadaşlar. Tabii ki bu ekonominin etkisi elbette vardı ama insanlarda çok aşırı böyle kornaya basma, sinirli araba kullanma, süratli gitmeye çalışma, Diğerlerinin önüne kesme ve bunun nedenini aslında ben üçüncü günün sonunda ne olduğunu anladım arkadaşlar. Bunun nedeni tamam, Türkiye'de hiçbir zaman ekonomi değildi. Birazdan zaten ona da geleceğim. Tabii Türk sokak lezzetleri özlemiyle ülkeye iniyorum. İkinci günü sabaha kalkıyorum, börekçiye gidiyorum arkadaşlar. Sabah dokuz buçukta börekçide ekranda kadının biri elinde beyaz tahtaya kalemle yazıyor ve diğer kadınla erkek arkadaşı kocasına nasıl öldürdüğünü falan anlatıyor. Dedektifmiş gibi sorular falan soruyor. Sabah dokuz buçukta şiddet ekranlarda servis ediliyor. Bu öğlene kadar devam ediyor. Öğlen öğlen haberleriyle devam ediyor. Öğleden sonra gelinle kaynana yemek yaparken birbirine aynı odaya sokmuşlar. Yemeklerini beğenmediği için kavga ediyor. Akşam haberlerinde sürekli şiddet haberleri. Kim kimin malına çökmüş, kim kime silah çekmiş, nasıl kavga çıkmış, ne olmuş şiddet haberleri.
İstanbul Sancaktepe'de sürücülerin yol verme tartışmasında yine kan döküldü. Silahla vurulan bir sürücü ölümden döndü. Vallahi rastgele yaşıyoruz.
Bu yetmiyor arkadaşlar. Bundan sonra işte tutucu bir ailenin oğluyla modern bir kızın ailelerinin çatışması gene servis ediliyor. Bu da yetmiyor. Gece on birden gece birlere ikiye kadar yirmi tane insanı bir adaya atmışlar. Bunların kavgaları servis ediliyor. Sabah dokuzdan gece bire kadar ekranlarda şiddet gördüm arkadaşlar. Sadece şiddet servis ediliyor.
Şimdi kusura bakma diyorsun be sen. Hayır, o desin diyorum. Kusura bakma. Lan gerizekalı diye başladı söze.
Bizim çocukluğumuzda sabah başlardı origami yapmak, resim yapmak, onu yapmak, bunu yapmak. Elbette ki zaman değişti ama bu kadar şiddetin sabah dokuzdan başlayıp gece birlere kadar durmadan şiddet servis edilmesi, on üç yıl dünyanın en büyük medya şirketiyle çalışan biri olarak insanları nasıl manipüle edip bilinçaltlarına şiddetin normalleştiğini gördüm arkadaşlar. Bu kadar şiddet normal değil ve bu kesinlikle insan beyni, bilgisayar beyni gibi programlanır arkadaşlar. Sürekli aynı şeyi söylediğiniz zaman sürekli aynı şeyi yaşarsınız kendi hayatınızda. İnanın bana, elektronik cihazlarınızı ve sosyal medyaya ulaşabileceğiniz her şeyi arkadaşlar evde bırakın. Bir gün ormana gidin, ayakkabılarınızı çıkarın ve toprağa basın. Size bir şeyler yanlış gelecek. Çünkü bütün gün sabah dokuzdan gece birlere kadar beyninize sadece şiddet aktarılıyor. Ve bu ekonomik zorluklarla, kimsenin inkar etmediği ekonomik zorluklarla daha da fazla sizi çileden çıkarıyor. Ya bir insanın işlediği cinayeti bu kadar televizyonda çıkıp anlatabilmesi arkadaşlar, bunlar R on sekiz falan olması lazım. Bunlar gündüz vakti servis ediliyor. Ve bu servisle beraber tabii ki sosyal medyadan araba kültürünü izlemek istediğimde arkadaşlar aynı şeylere şahit oldum. Ekspertiz ne diye baktığımda, ekspertize işte arabaların gittiğini biliyorum Türkiye'de. Ekspertizin ne olduğuna bakmak istediğimde işte videolara bakıyorum. YouTube'cu, galerici, kendini ne zanneden bir kardeşim işte Video çekmiş. Ekspertiz diyor ki bunun bagajında sök tak var diyor. İşte araç sahibi diyor yok diyor hiçbir şey olmadı benim aracımda taklamakla atmadı diyor, Allah belanı versin, senin versin, onun versin. Ve YouTube'çu kardeşim sadece bunu rating kazanmak için servis ediyor. Bu ekspertizin de veya bu arabayı satan adamın da hayatlarında nelere mal olacağını düşünmüyor. Sadece rating uğruna. Ve yorumlarda da bu arabayı satan adamdan el arabası bile alınmaz, dükkanını boykot edin, lanet olsun bu adama. Ya baba bu kadar nefret nereden geliyor? İşte sabah dokuzda başlayıp gece birde servis ediliyor arkadaş. Öyle programlanıyor beynin. Aynı şekilde bütün YouTube videolarında araba kültürüne bakmak istediğimde R otuz dört Skyline yapan bir kardeşim var. Sosyal medyada denk geldi. R otuz dördün macunu var. Olmamış. Arkadaşlar hiç mi içinizde destek kalmadı? Hiç mi birbirinize helal olsun diyemiyorsunuz? Komşunun aldığı arabayı kıskananlardan tutun da işte yaptığı modifiye Apache gibi olmuş deyip yerenler. Bütün yorumları okudum arkadaşlar. on hafta boyunca üşenmedim. Türkiye araba kültürünü, trafiği, her şeyi didik didik et. Ve bu videonun sonunda tabii trafikte verdiğim çözümler gibi bunların da çözümleri olacak arkadaşlar. Bu insanlar bu duyguyu yaşamaya çalışırken WhatsApp gruplarına eklendim. İşte sağ olsun takipçilerden işte abi Facebook grupları, WhatsApp grupları var. Biz hala biz bu duyguyu yaşamaya çalışıyoruz kendi içimizde diye eklediler. Onları gözlemledim arkadaşlar. Hala bu devirde bavulla ülkeye nasıl parça veya işte teyip, stereo, kamera, şu bu falan sokarım diye bu duyguyu, araba kültürünü yaşatmaya çalışıyorlar. Yapmayan kardeşim bu buraya döndükten sonra yaptığım bir çekiliş videosunda seyreden kardeşlerim biliyordur. sekiz dolarlık hediye. Muğla'da Bülent Ecevit kardeşime yollamışım. yirmi yedi dolar posta ücreti ödemişim ve tekrar söylüyorum sekiz dolar hediye ücreti. Bunu tamamen göstermiyorum. Kesik kesik resimleri koyacağım. Buna istenilen vergi arkadaşlar sekiz dolarlık hediye istenilen vergi yirmi yedi dolar Avustralya doları, altı yüz yetmiş beş T L. Günah, yazık. Bu ülkede nasıl bir araba kültürü yaşasın bu insan? Japonya'dan mesela R otuz dört Skyline'ın farlarını seyredenler hatırlıyordur. dört bin dört bin dört yüz küsür bir bedel ödedik. Ne yapacak? dört bin dolar ödeyecek, posta ücreti ödeyecek. Ondan sonra bir de on altı bin dolar tabii vergi mi ödeyecek? on altı bin dolar sadece Farlara mı ödeyecek? R otuz dört Skyline'ın farlarına mı ödeyecek? Bunu algılayamayan kardeşim macunun R otuz dördü var diyor. Sizden bütün her şeyiniz alınmış ve siz birbirine düşmüşsünüz. Bu kadar vergi arkadaşlar. Yaptığım işte R otuz dört Dyno'da araba beygir gücünü tahmin edin. Arabayı gelirken ben getireceğim dememin sebebi buydu arkadaşlar. elli altmış dolarlık bir arabaya yaklaşık bir üç yüz dolarlık sizden vergi isteyecekler. O yüzden bu kardeşlerime de ilk kardeşim ödemiş, artık ona bir güzellik yapacağız. Gelirken ya ücretini ödeyeceğiz bu ödediği bedelin ya da ona bir hediye daha götüreceğiz. Diğerlerine direkt ulaştım hediyeleri yolladığıma. Dedim ki kabul etmeyin, iade edin. Ben gelirken Türkiye'ye ben kendim getireceğim. Yakında valiz kontrolüne başlamazlarsa getireceğim. Bunlar için de benden elbise başına, işte ayakkabı başına, gömlek, pantolon başına vergi almazlarsa getireceğim arkadaşlar. İzmir'e gittiğimde yıllardır olan yarış pisti kapanmış ve bu yarış pistini kullanmak isteyen kardeşlerime hiçbir alternatif sunulmamış. Ama bir McLaren F bir videosu yaptım. Gordon Murray kendi arabasını yaparak, böyle küçük pistlerde kendini geliştirerek, dünyaya imzasını atarak McLaren F birini yaptı. Bugün hala Gordon Murray Automotive altında T elli Niki Lauda'yı çıkardı ve üç buçuk milyon euroya satışa çıkardı. Bizden o zaman hiçbir zaman Gordon Murray çıkmayacak. Bizden hiçbir zaman Michael Schumacher çıkmayacak. Bizden hiçbir zaman Senna çıkmayacak, değil mi? Önemli değil bizim için. Eğer bu analizleri yapmasam R otuz dört Skyline'ı körleme bir şekilde konteynere koydum. İzmir'den, gümrükten aldım ve yarış pistine gitmek istiyorum. Başka şehire seyahat etmem gerek. Bu kültür milyar dolarlık bütçeleri barındırabilecek kültür eğer doğru servis edilirse. Ki bunu Monaco'da, ki Avustralya'da, ki Formula birin yapıldığı her yerde zaten görüyorsunuz. G T R Japonya'da yapılmış bir araba. R otuz iki, R otuz üç, R otuz dört. Ama Avustralya bunun festivalini yapıyor. Amerika'da, burada. İnsanlar arabalarını koyup buradan te Amerika'ya, Amerika'dakiler te oradan koyup buraya getiriyorlar arkadaşlar. Bu arabaları görmek için millet otellere gidiyor. Uçak biletleri alıyor. Orada yemekler yiyor. Restoranlarda kalıyor. Alışveriş yapıyor. Potansiyeli görebiliyor musunuz? Milyar dolarlık potansiyeli. Sadece bir yarış pisti değil arkadaşlar geliş. Ama geçmişe baktığınız zaman açıklama kısmına bırakacağım. Devrim arabalarını yirmi dakika anlatan Cengiz Küçükayvaz'ı dinleyin. Bizim içimizde bize destek olmamak için kendi bacağımızı sıktığımız bir hayat yaşadık biz yıllarca. O yüzden bugün hala Top Gear'da Chris Harris'le, işte Carwow'la, Ben Collins eski Stig'le arabaları görmeye çalışıyoruz Türkiye'de. Çünkü biz ne bu oyunun içine girebildik ne de çok büyük bir pastadan bir pay alabildik. Bugün bir H K S'e bakın, Tomei'ye bakın, Liberty Walk'a bakın, P R P'ye bakın. Bunların hepsi araba parçaları, body kitler üreten şirketler dünyaya ismini yazdırmış durumda. Ama biz hep böyleydik. R otuz iki Skyline G T R V-Spec modelini doksan dört yılında, bin dokuz yüz doksan dört yılında yaptığında arkadaşlar, küçük kardeşlerim bilmiyordur. Serdar Ortaç'ın Karabiberim klibinde model arkadaşın göbeğinden zeytin yemesini tartışıyordu. Ve bugün gördüğüm kadarıyla hala deve sidiği tartışılıyor. Bir şeyleri geliştirmek, toplum olarak ilerlemek sadece ama sadece bizim elimizde. Ve insanların bu şartlarda kim ne yapıyorsa yapsın, Erdem gördüğüm kadarıyla J-Unique Design hala Liberty Walk arabalar yapmaya çalışıyor. Hala bu kültürü yaşatmaya çalışıyor elinden geldiği kadar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu sektör milyar dolarlık bir sektör. Bugün herkes demeyeyim, çoğu insan artık Avustralya'da bile ücretlerin ve mekaniklerin, parçaların, her şeyin pahalı olduğunu düşündüğü için Tayland'a arabalarını götürüyorlar. Orada modifiye ediyorlar. Onun da gene videosunu açıklama kısmına bırakayım arkadaşlar. Türkiye'ye nasıl insanlar gelip saçını başını onu bunu yaptırmaya dünyaları ödüyorlar. Sağlık turizmi oluştuysa araba modifiye sistemi de oluşabilir. Ama bu şartlarda oluşamaz. Şimdi hepiniz diyeceksiniz ki ya baba biz bunların hepsini biliyoruz değil mi? Biliyoruz. Şimdi nasıl düzelteceğinizi de söyleyeceğim. Çünkü on hafta boyunca tek yaptığım şey tatil değildi arkadaşlar. Gözlem ve analizdi. Bir R otuz dört Skyline videosu yaptım. R otuz dört Skyline Türkiye'ye nasıl ve ne zaman gelir diye. Kanunlar belli bir kesime kesinlikle bu hakları yasal görmemiş. Ama diğer duyduğum bir saçma bir şey vardı Türkiye'de. Abi paran olsa da R otuz dört Skyline alamıyorsun değil mi? Kim uyduruyor arkadaşlar bunu? Al R otuz dört Skyline, al R otuz dört Skyline, al R otuz dört Skyline, al R otuz dört Skyline. Sen kanunlardan dolayı alamıyorsun kardeş. üç yüz elli Z, Nissan üç yüz elli Z fiyatına R otuz dört Skyline G T R alabiliyorsun. dört buçuk milyonla altı milyon arası normal modellerle V-Spec modelleri neyini alamıyorsun? Sen alamıyorsun. O R otuz dört Skyline videosu senin için. Bak şimdi zengin için hemen çevireyim mi olayı? Çok zenginsin. Kıbrıs'ta kasinoların var, otellerin var ama Türkiye'den bunları işletiyorsun. Kıbrıs'a beş tane indiriyorsun. Her yıl birini sokup birini çıkarıyorsun. Tabii bir zengin milyarder insan R otuz dörde mi biner, Ferrari'ye mi biner? O da soru işareti değil mi? Her iki yılda bir sokup çıkarabilme ihtimali var bu insanın. Çift vatandaşlı olarak. Senin ona da hakkın yok. Avrupa'da, Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da Hans'ı olsun, Rafael'i olsun, Mario'su olsun, sizden daha donanımlı mı insanlar işte sol şeritte akan yolda sağ direksiyonlu arabayı kullanabiliyorlar? Siz mi çok vasıfsızsınız? Ne değişiyor solda akan? Yıllardır Avustralya'da da eski Mustang'ler, Camaro'lar, Amerika'dan gelen işte Kobralar hep vardı arkadaşlar ve yolda seyahat ediyorlar. Hiçbir sorun yok. Bir tek zorlukları drive-thru'da kahve alırken büyük ihtimal yolcu koltuğunda oturan ödüyor parayı veya siparişleri alıyor. Pencere farklı yerde olduğu için. Onun haricinde hiçbir zorluk yok arkadaşlar. Aynı şey. Ama bu kanun neden çıktı? Kimler için çıktı? Hangi lobiye hizmet ediyor? Sen sadece sana verileni kullanmak zorundasın. Çözüme gelelim mi arkadaşlar? Trafiğin çözümünü söyledim değil mi? Bunun çözümünü ve kültürün nasıl devam edeceğinin çözümü de çok basit arkadaşlar. Volkswagen'ci bile arasında Passatçı, Golfçi diye ayrılmış. Herkesin kendi grupları var, kendi WhatsApp grupları var. Sosyal medyadan sadece üç beş kardeşim bu işi yapmaya çalışıyor. Kimileri de para kazanarak araba yapmaya falan çalışıyorlar. Bunun tek düzelecek yolu çok yakın zamanda emeklilikte yaşa takılanlar nasıl bir dernek kurduysa Araba Severler Derneği kurulur arkadaşlar. Ki iki buçuk üç milyondan fazla genç kardeşim araba sevdalısı bu ülkede. Birlik olur. Birlikte çıkar gerekli mercilere, gereken başvuruları yapar ve bu milyar dolarlık sektör, dünyada olan sektör Türkiye'ye de gelir. Neden bir Le Mans yapılmasın Türkiye'de? Neden formula yarışları yapılmasın? Dört mevsimi olarak dünyada çok sayılı az seviyede olarak dört mevsimi yaşayan bu iklim şartlarında bunlar neden yaşanamaz? Neden bilet blokları biz yapamayalım? Neden bunları biz üretemeyelim? Bunlar için Tofaşçısı, etiketçisi, golfçüsü, V TEC'çisi, aşiret paket Passatçısı, Mercedesçisi, B M W'cisi, neyciyse hepsi birlik olur, bir dernek kurulur ve gerekirse bu iki buçuk üç milyon hükümete girip kanun çıkarabilir arkadaşlar. Her zaman söyledim, potansiyelinizin farkına varın. Ve R otuz dört Skyline'ın videosunda, Dyno videosunda da Dyno'da crank beygir gücü, iki tekerden beygir gücü ve dört tekerden beygir gücünü anlattım değil mi? Güç dağıldıkça azalır. O yüzden bugün dünyanın en hızlı Skyline'ı R otuz üç G T S kasasıyla Bipolar'dır arkadaşlar. Bir R otuz iki, R otuz üç, R otuz dört G T R değil, dört çeker değil, iki çeker G T S T. Birlik olursanız istediğiniz her şeye ulaşırsınız. Ama birlik olmazsanız thumbnail'da gördüğünüz gibi arkadaşlar, Türkiye'de asla bir M K dört Supra sahibi olamazsınız. Bir tane böyle gümrüğe düşer, onda da ülkede darbe çıkar bir tane araba için. Bu da bana neyi andırdı biliyor musunuz? Deniz kenarında martılara simit atarsınız böyle birbirine girerler ya, onu andırdı. Sizi bu hale düşürenlere birlik olup hakkınızı arayacağınıza sosyal medyada birbirinizi gömüp birbirinizi sadece aa baba burası olmamış, aa orası olmamış, aa bu niye böyle yaptın, Apache gibi olmuş. Arkadaşlar eminim her insan onu yapmayı biliyordur. Ama şu imkanlarla bir şeyleri yapmak imkansız arkadaş. Seçim size kalmış arkadaşlar. Size aşılanan kin ve nefretle bir şeyler yapmaya çalışan insanları yererek, gününüzü öldürerek ve ileride hiçbir zaman bir M K dört Supra sahibi olamayarak hayatınıza devam edebilirsiniz. Burada liseli yirmi yirmi beş yaşında üniversiteye giden çocuklar kullanıyor arkadaşlar bu arabaları. Ve bunlardan hep mahrum edildik. Ve buna mahrum edilirken elbette ki belli lobiler buna engel oldu. Sizce gerçekten düşünüyor musunuz? Emisyon kuralları yüzünden R otuz dört G T R Amerika'ya giremedi. yirmi beş yıl sonra ne değişti? Emisyon değerleri mi değişti? Değişmedi arkadaşlar. O zaman zarfı içinde Ford satacağını sattı, Chevy satacağını sattı. Sonuçta bu yanlışları görebilecek, kendini eğitmek isteyecek düzgün insanları önünüze alarak buna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta bu kültür yaşamalı. Bu kültürde çok büyük bir pasta payı var. Dediğim gibi oteller, alışveriş merkezleri, uçak şirketleri, hava yolları, herkes bundan dökümcüsünden tutun da üç D parça üretenine kadar acayip paralar kazanıyorlar arkadaş. Sadece bir R otuz dört Skyline'ın xenon farlarının üst tırnakları, plastikleri kırıldığı için adamın birisi bunu üç D'den print yapmış. Bunları satıyor arkadaşlar. Acayip bir market var. Ve bu marketin parçası olamamak ve ülkede kültürün olan yarış pistlerinin kapanmasının, gümrükten malların çok fazla fiyat ödenmesi, işte yapmaya çalışanların toplum tarafından Apache gibi olmuş olmamış, macunun arabası var falandı filandı. Arkadaşlar böyle hiçbir şey gelişmez. Beraber güçlü gerekli mercilere sesinizi duyurmalısınız. Ve inanın bana iki buçuk üç milyonluk bir dernek olduğu zaman sizi çok çok iyi dinleyecekler. İnanın bana dinleyecekler. Umarım bu videoda da biraz potansiyelinizin ve yaşam standartlarınızın farkına varmışsınızdır. Bunların hepsi nacizane benim kendi kişisel gözlem ve analizlerim. Abi sen yanlışsın, yok trafik yok, yok kornaya kimse basmıyor, yok abi bizde kırmızıda geçen yok, yok abi telefon kullanılmıyor diyorsanız yazın yorumlara arkadaşlar. Yok abi bizde her şey günlük gülistanlık, ben gümrükten istediğim malı geçiriyorum, vergi de ödemiyorum diyorsanız yazın yoruma arkadaşlar. Bu sizin hayatınız, seçimler her zaman size kalmış. Bir şeyleri seyretmemek, bir şeyleri protesto etmek, gelişmek sadece insanın kendi elinde. Umarım bu videoda bilgilendirici olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.